Hepinize merhaba. Bugün korku oyunu Devour oynuyoruz. Yanımızda Aydoğan var. Aydoğan abisi var. Bir de Metan var. Ama onlar videodan çektiğimden haberi yok. Böyle hani video çekiyorum diye biliyorlar diye. Abo! <laughs> Bu çok uzaktaymış. Benim sesim geldi mi ya? Neyse <laughs> güzel kaldı öyle, ses var Allah'tan. Evet, Devour'da yeni gelen şu kasaba map'ini oynayacağız. Daha önceden 30 kere oynadık, geçemedik arkadaşlar. Ama bugün bitirmeyi düşünüyoruz. Çünkü önceden hep 3 kişi oynuyorduk. 6 kitaba kadar geliyorduk. Şimdi işte 4. kişiyiz. Bakalım görelim.
Biz çuval mı giymişiz, ne giymişiz burada?
Kilise kıyafeti. <laughs>
Ben bu yaşımızda Hristiyan da olduk.
Biz zaten Hristiyanız.
Ama ben hızlı koşma aldım. Ay başlıyoruz mu?
Haydi başlayalım.
Haydi.
Aynen.
Hazır.
Dualarınızı okuyun arkadaşlar.
Ya Allah, Bismillah. Efendim. Benim bu
Aha.
Aha diyor lan.
10 bin lira yok.
Ha gelmişim.
ESC mi bastı herkes?
Selamünaleyküm beyler. Türk var mı? Türk var mı? Lan iki tane kel var lan.
Alo.
Kim lan bu kel?
Aydoğan'dan Mete.
Ben.
Lan Mete.
<laughs>
<laughs>
Beyler selamünaleyküm, selamünaleyküm. Türk var mı? Türk var mı?
<laughs>
Açma açma. Basma sağ tıka basma.
Açma. Boşuna açma. Hadi kilisenin anahtarını almaya.
Gel gel gel. Kilisenin anahtarı burada.
Bir şey diyeceğim.
Haydi.
Dördümüz birlikte takılalım.
Gel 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 gel.
Böyle ayrı ayrı olmaz.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Metehan sen ayrılsın. Allahu Ekber.
Ne oldu lan?
Ben yukarı çık.
Ado. Lan birinin ağzının içini görüyorum.
He?
<laughs>
Nasıl ya?
Aldım kilisenin anahtarını.
Fenerim çalışmıyor benim ya.
Hayır ya o yine bas. Kilisenin anahtarını bulduk diyor.
Neredesiniz? Hadi ben aşağıdayım.
Nerede şu kilisenin anahtarı?
Aşağı gelin, aşağı gelin. Muhammed, Mete aşağı gelin.
Kilisenin anahtarı
Allahu Ekber. Lan beni burada bırakmayın.
Buldu, buldu, Müco buldu.
Diyeceğim nasıl birden aşağı indin?
Ado.
Müco neredesin lan?
Ado. Benzin toplayacağız. Benzin. Benzinleri yığalım yukarıya. Mete. Mete buradan gidiyorsun. Mete. Alo. Alo. Gel gel.
Yardım.
Bak Müco'nun sesi uzaktan geliyor.
Şuradan soldan gidebiliyorsun.
Müco'nun sesi uzaktan hoş geliyor.
He.
<laughs> Tövbe. Bana davul mu diyorsun abi? Şurada da bir tane var.
Müco'nun yanına. Müco.
Hop.
Açsana oğlum kiliseyi.
Lan hayır açmayayım, adam başlar. İlk başta şeyleri toplayalım.
Başlasın daha güzel.
Dur.
Başlasın daha güzel.
Bidonları koyalım önüne. O bitiremeyiz. Allah. Allah. Lan sen kimsin?
Neredeydin lan?
Oğlum Aydoğan mısın ya? <laughs> Karıştırıyorum sizi.
Hüseyin.
Hüseyin. <laughs> Fıçıları aç baba.
Oğlum bu ne Allah için? Abi ne?
Mücahit.
Hop.
Söz vermiştim sana.
Ne lan bu? <laughs>
<laughs> Oğlum.
Kaç tane oldu?
Aç hadi aç.
9 tane var oğlum.
4, 6, 8, 10. Tamam açıyorum.
Mustafa ben seni bırakmam.
Açıyorum hadi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aç aynen açılıyor.
Tanrım sen bizi kutsa. Allahu Ekber.
Allahu Allahu.
Ananı satayım. O.
Işıklar gitti.
Beyler kaçın. Şimdi anahtar topluyoruz.
Kaçın kaçın.
Kaçma kaçma, anahtar toplayacağız. Bekle.
Şimdi anahtar toplayacağız.
Anahtar toplayacağız.
Adam var mı da?
Koşun. Var şu an ama dibine yaklaşmazsan sıkmaz ya.
Adam gezmeye başladı. Hayalet şeyden sonra, kitap yaktıktan sonra başlıyor. Aha geldi hayalet. Hayalet.
Yaktım. Ananı. Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada, adam burada, adam burada. Adam burada, kaçın, adam burada.
Nerede tam?
Üst katta, üst katta, üst katta.
Tam nerede? Ha.
Lan tutma, tutma.
Ananı adam burada, adam burada.
Ananı satayım. Abi ne oldu sana abi? Abi yerinde bekle, geliyorum ben. <coughs> Allah. Yanıma doğru gel, yanıma. Kaldıracağım seni, gel. Adam geliyor, gel gel gel, şunların yanına gidelim, gel gel gel. Lan kaç, adam geliyor adam.
Geliyorlar.
Lan. Kimse var mı?
Lan Müco.
Ne oldu oğlum?
Biz buradayız. Korktuk lan.
Abin nerede?
O da içeride.
<laughs> Ne yapıyoruz burada? Adı kaç anahtarın var?
Bakayım nereden? Ha.
K'ya bas.
3.
Bende de 2 var. 5 tane bulduk. Devam devam.
Kaç tane?
Tamam. Lan neredesiniz? Allah'ını seveyim kardeşim.
Tamam mı? Buldun mu?
Tamamdır, 10 tane oldu. Şu anda
Kitapları mı açacağız?
adam burada, kaç!
Başladı.
Adam burada, adam burada, kaç lan.
Gel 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 gel.
Açım.
Gitti gitti.
Gel gel, burası yanıyor, gel burayı yap. Aynı yapalım burada, gel.
Ters tarafa gidiyor.
Şimdi sıçma başlıyor.
Haydi ayinlere başlıyoruz.
Ado kibriti al yak.
Yap ayini yapacak. Bloklamayın oğlum.
İnnomine. <laughs>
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 Hristiyan ilahi söyleyin oğlum. Çarpılmayak.
Ne bilelim oğlum biz.
Su.
Sonra.
Adam mı geliyor?
Ya bir şey diyeceğim şimdi.
Bakın.
Tüp.
Şu an 4 kişiyiz ya.
Haydi yapmaya. Haydi yapmaya.
Bir tane daha kitap yakıp bir kişinin elinde olabilir. Gidelim. Hadi.
Haydi.
Açık yer bulalım. Gir yap.
Ben yaparım, ver bana.
Dur lan, adam Müslüman.
Ha, adamsın hadi.
Abdest almaya gerek var mı lan? Gusüllü müsün?
Kim ben mi?
Evet.
Evet evet.
Mete kitabı eline al, yukarı kiliseye koşuyoruz. Al koş.
Haydi.
Bekle. Koydum. Yak. Ado yak.
Koyayım mı?
Bekle dur, şimdi değil. Mete koysun kitabı ondan sonra. Lan kapıyı niye kapatıyor? Kaçamayacağız.
Valla. Şimdi ne yapıyorum?
Koy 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 kitabı koy. Lan bir daha al koy. Adam gelirse ışık tutun.
Aa öldüm, öldüm.
Ne oldu lan?
Beyler çatısı delik olan yere koşun.
Ben öldüm galiba.
Koş.
Koşun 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 lan. Adam kıstı geliyor.
Dur dur dur. Adam burada, bekle bekle. Hayır burada burada.
Atla oğlum.
Aşağıda adam, bekle.
Ne oldu lan?
Kapat kapat, boşa harcama. Adam aşağıda, atlarsak yanımıza gelecek. Yanımıza gelecek.
Tam altımızda.
Atla.
Atlama oğlum, tam altımızda lan.
Tam atlamıyor.
Kitabı koy.
Euzubillah. Adam geliyor.
Geldi geldi, adam geliyor. Geldi adam.
Aç.
Ananı satayım, ananı satayım. Beni bulun. Ananı sikeyim. Kaç.
Ya adam
Oğlum kaç kaç. Ananı satayım, birini daha götünden vurdu.
Ado! Lan buradayım burada. Fenerini aç.
Hadi kapat, ölmeyelim şimdi.
Fener aç.
Ben kaçtım lan.
Fener aç. Fener gel. Kim öldü?
Daha kimse ölmedi. Ben ultraviyole ile kaçabildim.
Helal lan.
Burada ayin yapacak daha.
Burayı yaktınız mı?
Tamam. Evet evet.
Adamın sesi geliyor.
Aldığımız gibi kitabı kiliseye koşuyoruz. Ananı satayım, yap çabuk çabuk.
Kaç?
Koş.
Benzin alıyorum, sen git.
Gel. Oğlum kime sıktı lan?
Ölen var mı? Yak yak, sıç ağzına. Sıç ağzına.
Hayalet öldür. Beyler kaçın. Aa. Lan Mete ölmüş.
Mete ölmüş lan.
Adam geliyor.
Bekle bekle bekle. Çık çık balkona çık.
Lan Mete koş.
Adam geldi abi. Atla. Lan atla atla.
Lan! Atlayamadım. Ne oldu lan?
Kim öldü lan?
Kimse ölmedi.
Muhammed abi öldü herhalde.
Lanet olsun.
Kafana bak oğlum, bu nasıl bir kafa ya? <laughs>
Ben de zekiyim artık, çaktırmadan saklandım Suriyelilere.
Oğlum adam geliyor. Tuttum onu.
Koşun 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 koşun.
Koş.
Lan hadi nereye, buraya girin.
Gir lan gir. Lan gir.
Yani gelip bizi bulacak.
Su.
Aydoğan Sinan Engin'e benziyorsun lan.
<laughs> Buranın kitabı mı bizde?
Senin elinde gel. Lan kitabımı attın.
Niye olmuyor?
Allah belanı vere.
Adam geldi. Kitap nerede lan?
Adam burada. Ananı satayım, ananı satayım. Adam bana bakıyor, dur dur.
Buldun mu? Harbiden adam geliyor.
Adam geliyor.
Fener kapat.
Geliyor lan. Geliyor lan.
Kaç ananı arvadını kaç. Hayaleti yak, hayaleti.
Mete tuttum kardeşim, kaç. Ado kaç.
Kaçın lan. Aa.
Lan Mete de ölmüş.
<laughs> Lan ikiniz nasıl öldünüz ya?
Adam orada, adam orada, adam orada, adam orada.
Lan yanımda bir kişi daha var, o da ölmüş. Aa abi sen de mi öldün?
Ado! Kaç!
Şu emekliye de giriyoruz.
Adam geliyor, ananı satayım.
Nereye gidecek?
Bekle, tuttum onu. Gel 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 benimle, gel benimle çabuk. Koş. Ado koy.
Bak ben
İnnomine. <laughs> Kaç. Şey yanıyordu, maden yanıyordu, madene gidelim.
Şey diyeyim, yarım saat sonra arasam seni ben olur mu?
Lan. <laughs> Oğlum şu an biri sen, ayaktaki sen misin?
Nasıl?
Aydan ayaktaki sen mi? <laughs>
He.
Evet.
Bak Mete ile uzun eşek oynuyormuşsunuz gibi sen de osuruyorsun onun üstünde.
Ali Kutay mı?
Siktir.
Aa abini öldürdü lan gene. <laughs> Oo vallahi abi ya. Dur kitap.
Muhammed bizi bitirdin be.
Mücahit kitabı al.
Alayım tamam. Kiliseye.
Ay.
Uç. Lan adam burada, kaç. Kaç kaç kaç.
Muhammed ölme.
Lan niye getirmedin adamı peşinden?
<laughs>
Sanki keyfimizden ölüyoruz.
<laughs>
Ölme, bulacağız seni şimdi.
Adam müptelası oldu. <laughs> Al gene gitti amına.
<laughs>
Atlıyorum.
Atla.
Onunu satayım. Aa!
Ne oldu lan?
Gel gel gel, nereye giriyorsun gel.
Ben hala açıktayım. Hedefim.
Muhammed sokaktayız biz.
Ben de hemen arkanızdayım.
Ha tamam.
Adam geliyor. Adam geliyor.
Aç lan kapıyı.
Lan yan kapıya gir.
<laughs>
Arkanızdan geldi.
Ananı satayım.
Aa öldü amına koyayım. Kaç kaç kaç.
Kaçamıyorum.
Kaçın.
Kapıyı kapat. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Gel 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 Muhammed abi gel. Onunu arvadını. Lan adam geliyor. Koş kiliseye koş.
Adam koşuyor.
Aa. Oğlum yedi birini gene anasını asa. Buranın kitabı nerede lan?
Onun kitabı nerede lan? Şu kitabı yakalım artık ya.
Abi kitap yok. Lan adamın yanından geçti. Muhammed abi şehit oldu gene ya. Hayalet var bak hemen arkanda. Ha, bir tane daha var, bir tane daha var.
Oğlum pil dayanmıyor ya.
Gel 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 gel.
Bende pil kalmadı.
Bende de çok az var. Kurtardım seni. Kaç. Ananı satayım ya, gittik. Ananı sikerim ha. Of ya. <sighs> Kalbim duracaktı ya. Şerefsiz ya. Bana fokuslandı ya. Adam kovalıyor. <laughs> Gitti biri. <laughs> Bitmez abi bugün bu oyun ya. Oo. Bu kim? Bu da öldü. Geçmiş olsun. Oyun finish. Yedi mi lan hayaletler bunu? <laughs> Son çırpınışlar lan artık. Ah, bitti oyun. Oo, Muhammed abi var. Ado! Öldük lan. Bitmiş. Allahsız adam bizi gömdü. Hu!
Go to hell.
Abi ya gene mi birinciyim ya?
Ya bir susun ya, bok gibi oyun ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, Devour'dan bu kadardı. Gene beceremedik. Gene bir bok yapamadık. 6 kitaba kadar geldik ve devamı gelmiyor. Oyunu güncelleyin arkadaşlar. Oyun yapımcısı güncelleyin. Vallahi geçilmiyor. 30 kere oynadık, geçemedik ya. Bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.